Ne şimdi yapıyoruz? Bir de torbada mı var bunlar böyle?
Biz bugün tabii şimdi bu sanat kili, bu da çiçek kili olarak geçiyor. Bu satılıyor tabii, iki aynı yerde satılıyor.
Çiçekkili de satılıyor mu orada?
Kırtasiyede bulabilirsiniz. Şu çiçek kili biraz çiçek için daha uygun kıvamı var. Sanat kili ise modelleme için daha uygun bir malzeme.
Ha, modelleme bu neydi bunun adı? Şey, makaron yapmışsın.
Makron.
O da çok güzel olmuş. Nadia'nın çok güzel bir atölyesi var. Atölyede dersler, kurslar veriyor. Düğünler için, organizasyonlar için çok hakikaten yani şahane şeyler hazırlıyor. İncelemenizi isterim. Koyduk biz Instagram hesabını. Bilenler biliyor ama şunun ya iyice bir şöyle bir... Yani gerçekten çok güzel olmuş. Nadia sen nasıl bir şeysin?
Renkler güzel olunca güzeldir.
Bayılıyorum renkleri, o güzel, renkler de güzel. Şunlar falan ne kadar hoş olmuş.
Onları da gösterebiliriz. Çok kolay yapımı ona.
Onları da... Hadi nereden başlıyoruz?
Biz ilk önce manolya çiçeğimiz başlayalım.
Manolya çiçeğini yapalım.
Evet, onun için beyaz rengimizi açacağım. Ve küçük bir parça. Şöyle zaten esnek bir malzeme.
O kadar güzel ki yani çiçekler yapabilirsiniz.
Küçük bir parça.
Ve de en büyük özelliği bunun kuruduktan sonra mı boyama yapabiliyoruz?
Yok, kurumadan boyama yaparsak boya hiç çıkmaz o zaman.
Daha mı? Çıkmıyor yani, oluyor değil mi kurumadan da?
Aynen öyle. Aha, tabii tabii.
Hafif yani bazı şeylere hafif bir renk veriyor. Mesela şu güllerin ortası renk mi?
Evet, hafif somon rengi gibi.
Renk verdin, evet. Şunda renk var mı? Yok.
Burası yok.
Neyde var başka?
Sırf pembe.
Şunların içlerinde var hafif hafif.
Aynı. Onu zaten şimdi de göstereceğim nasıl boyuyoruz. İlk önce bir yaprak yapalım.
Hadi Nadia.
İlk önce toptan başlıyoruz. Güzel bir top yaptık. Ve şu parça ile hafif bastırıyorum, damla şekil veriyorum. Damla şekil verdikten sonra şu damla bekleyeyim size.
Bir dakika. Yapamadım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Tabii tabii doğrudur. Onlar biraz şu parçayla yaptık.
Ha, evet, tamam. Evet, yaptım.
Sonra damlayı sivritiyoruz. Şöyle hafif bastırıp sivritiyorum. Üç kısım aynen öyle, süper.
Ne, şurayı mı sivri çektim?
Doğrudur, doğrudur.
Ha.
Aha, şurada sivri olsun.
Ha, tamam. Evet.
Sonra avucumuza koyuyoruz ve büyük baş parmakla bastırıyoruz, yapışsın. Tamam. Kenarlarımız biraz daha ince yapalım.
Hı. Dolma gibi oldu benimki.
Şurada şu kalsın.
Evet.
Olsun. Kenarlarımız daha ince olsun.
Bir dakika.
Ama oldu oldu, güzel. Aha.
Kenara bastırırsak biraz daha ince olsun, o sıkıntı değil.
<laughs> Çok naziksin, tamam.
Sonra hafif şöyle kıvıracağız. Şöyle bir yaprak şekli vereceğiz. Harika. İkimiz de yaptık.
Dur bir dakika.
Evet, doğrudur.
Evet, çok zevkli.
Süper.
Gerçekten çok zevkli. Süper.
Doğrudur. Şundan 9 tane yaprak yapmamız lazım. 3 tane biraz küçük, orta boy ve biraz daha büyük yaptık. Sonra pastel boya ile boyuyoruz. Manolya açık pembe rengimiz.
Bunlar nereden? Bunlar burada satılan bir şey mi?
Onlar da kırtasiye. Tabii tabii onlar da kırtasiye.
Ne bu bakayım, pastel boya dedi.
Toz pastel.
Toz pastel. Bunu daha önce de getirmiştin de ben bunu unutmuşum.
Bayağı kalıcı.
Alacaktım.
Şurada ıslak mendilimiz.
Bunun her rengi var mı? Varmış ıslak mendil Sibel.
Aha.
Tamam.
Evet, her rengiden var. Ben şöyle açık pembe seçtim. Çünkü manolyamız pembe rengi güzel duruyor.
Bunlar ne yapıyorlar genelde bu boyayla?
Resim de yapabiliyor onunla. Yani ressamlar da kullanabiliyor.
Ha. Ha, çok güzelmiş.
Aslında bu gayet profesyonel bir malzeme ve çok güzel resim yapabiliyor ama ben çiçek sanatı için kullanıyorum.
Evet. Evet.
Şöyle ben şunları boyadım.
Ya bir elini elimin içine koysana şöyle bir tane elini.
Ha, tabii.
Senin elini, elinin güzelliğini göstereceğim.
Şöyle, şöyle anladım. <laughs> Teşekkür ederim.
Dur. Ya minnak elleri, güzel elleri canım benim.
Şöyle boyuyoruz. Ortada, bütün değil, sadece orta boyarsanız.
Yalnız bu boya çok akıllıca bir şey.
Aha.
Fırçanı ıslatıyor musun?
Hayır, zaten kilerimiz kurumadı ya daha. O yüzden hemen yapışıyor. Şöylece boyuyoruz.
Tamam.
Sadece ortada yeterli oluyor. 9 yaprak oldu.
Evet.
Tamam.
Bak sen bilmezsin. Faruk da benim güzel Manolyam şarkısını çalıyor. Koklamaya kıyamam. Değil mi Faruk? Söylesene azıcık, çok güzelmiş.
Koklamaya kıyamam.
Benim güzel Manolyam,
Benim güzel manolyam, koklamaya kıyamam. Benim güzel manolyam.
benim güzel Manolyam. Evet, rahmetli Zeki Müren'in söylediği en güzel şarkılardan bir tanesi. Gerçekten nurlar içinde yatsın. Büyük usta.
Sonra ben değişik renk aldım.
Evet.
Onu daha önce hazırladım. Yağlı.
Bunu ne renkti bu?
İstersen şu bej rengi gibi bir ten rengi değil mi diyebiliriz?
Ne var mı böyle bir renk?
Yok, biz onu kendi yapıyoruz.
Neyle yaptın?
Kahverengi karıştırıp beyaz kattım.
Tamam.
Kahverengi için sarı, kırmızı ve siyah.
Güzel.
Karıştırıyoruz, sonra beyazla açıyoruz. Bej rengimiz olsun.
Evet.
Onu hazırladım. Biraz daha küçük parça alayım.
Ve evet, bakın şimdi onu zaten hazırladım, gösterebiliriz.
Ortası biraz zor bunun galiba. Şimdi şunu yapıyoruz.
Tomurcuk.
Manolya'nın işte benim anlattığım tomurcuğu bu. Sonra yapraklar döküldüğü zaman bu tomurcuklar yere dökülüyor.
Bu minik.
Ve o kadar estetik, o kadar güzel bir şey ki. Tabii bayağı da büyük aslında, şöyle şu kadar falan, kozalak kadar var. Evet.
Bir top yaptım, sonra damla şekili verdim.
Tamam.
Çiçek telimi aldım ve arkadan direkt geçirdim. Şöyle 3 kısım kadar.
Tamam. Bu hamurun en büyük özelliği kuruyor ve kalıyor. Fırınlama yapmıyorsunuz.
Hava ile kuruyor.
Havayla kuruyor ve bozulmuyor. Evet.
Sonra ince üçlü makas ihtiyacımız var. Şöyle kesiyoruz.
Kursa gelenlere bunları öğretiyorsun değil mi?
Tabii ki
Heh.
aşağı inip devam ediyorum. Ne kadar ince keserseniz o kadar tomurcuğunuz güzel olacak.
Evet. Vay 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 vay.
Şöyle ben hızlı şimdi yaptım ama teknik belli oluyor. Hop. Böylece tomurcuğumuz oldu.
Süper güzel oldu ya Nadia.
Tamam. Sonrasında çiçeğimizi topluyoruz.
Ne yapıyorsun sonrasında? Topla bakalım şimdi.
<laughs> Küçük 3 tane aldım yaprağımız ve aşağıdan yapıştırıyorum. Şimdi kilerimiz birazcık kurudu.
Evet, burası çok sıcak.
Yani sıcak lambamız oldu ama sonuç olarak değişmez.
Olsun, tamam. Evet.
Biz şöyle 3 tane koyduk.
Koydun. Of.
Bu orta oldu. Sonra arada arada ekliyorum. Hop. Hop. Evet.
Çok mu kurudu?
Kurudu ama soru değil. Şunu mesela yaş. Şimdi onunla yapıştırırız. Şöyle.
Kaç tane yaprak koyuyorsun işte?
9 tane. Toplam 9 tane.
9 tane.
Ama yeni gösterebiliriz onu.
Bakın şurada göstereyim. Şurada da şöyle olacak.
Böyle oldu bile Derya Hanımcığım.
Oldu bile. Peki onun uzun telini nasıl takıyorsun Nadia?
Bu şekilde.
Bu hani bir tane şu.
Sonra ayrıca bakın şunlar da bakarsanız kileyle kaplanmış teller bazılar.
Ha.
İlk önce tel üzerine yeşil kileyle kaplanıyorum şu çiçek telleri.
Evet.
Kileyle kaplanıyorum. Sonra bir şu kadar boş kalıyor.
Kaplıyor. Kille kaplıyorsun.
Kaplıyorum.
<laughs> Evet.
<laughs> Teşekkür ederim. Şu kadar boş bırakıyorum. Şunu direkt geçiriyorum.
Tamam.
Ama buraya bir damla yapışkan eklersin.
Bunlar şeyle mi kaplanmış yoksa çiçek şeyiyle sarılmış mı?
Sanat. Yo, bu kil.
Kille kapladım bunları.
Aha. Evet. Bu kil.
Ha, ver bakayım şunu şöyle yapıp da teli mi kaplıyorsun? Bir dakika onu.
Doğrudur. Ama isterseniz şu kurudu da biz onu yaş hali alalım.
Evet, çok güzel.
Ha, bu da olur. Tabii böyle gösterebilirsiniz.
Hani böyle mi?
Bastırıyoruz, doğrudur.
Bastırıyorsun.
İçeri alıyorum.
Şimdi yapacağım da onun için öğrenmek istiyorum. İçine alıyor.
Hı hı.
Bu kalın oldu şimdi.
Doğru. Sonra açıyoruz. Sonra bırakıyoruz. Tabii yeşil rengimiz olacak.
Tabii ince yapacağız. Daha incelteceğiz.
Tabii tabii.
Çok hamur aldım ben.
Aha, fazla hamur.
Evet.
O mu olsun? Yeşil rengimiz de olacak.
Olsun. Bir dakika. Biraz daha açarak.
Süper.
Renk de yeşil olursa sonra daha şeyde çiçeğe saplıyoruz.
Tabii bu kadar boş.
Sonra da böyle şeyde topluyoruz.
Doğrudur.
Valla çok güzel. Tavsiye ederim. Nadia'ya kursa gidin. Çok iyi de bir öğretmen. Çok sakin, dingin, böyle peri kızı gibi bir şey. Yani gerçekten öyle.
Sağ olun Derya.
Öğrenirsiniz. Çok iyi ekip kurdu kendine. Düğünler için hani şimdilerde bizde de nedime falan oluyor. Böyle kızların eline yapıyorsun değil mi? Düğün çiçeği için inanılmaz güzel.
Tabii tabii. Toka, taç, aha,
Bebekle
Tokalar,
aksesuar.
gidebiliyor musun
taçlar.
Aha.
atölyeye?
Peki bir şey?
Atölyede değil de biz şu anda bebeğimiz olduğu için atölyeyi çok yoğun olmuyoruz. Şimdi evde ekip olarak çalışıyoruz.
Evde çalışıyorsun.
Evet.
Ne yapsın? Küçük 9 aylık daha bebeği.
İyi, ne güzel, evet.
Bir şey daha söyleyeceğim. Hakikaten konusunda yani çok iyi eğitimleri var. Yani sizin zaten Rusların el örgüleri de hepiniz takip ediyorsunuz görüyorum. Fevkalade. Çok güzel yapıyorlar. El şeyinde çok iyisiniz yani.
<laughs> Sağ olun, evet.
Tamam mı?